Leaving you when you don't want you.
Herkes Oyuncu Dünyası'ndan merhabalar. Ben Berk. Bu video aslında çekmiştik fakat hatalı oldu. Yani bir tane video çektik işte, survival videosu. Sesler sorun olmuş. O videoyu silmek zorunda kaldık. Ve bir sürü değişiklik yaptık. Hani yenilik falan oldu bir sürü. İşte o yüzden böyle bir video çekme gereği duydum. Burada göreceğiniz birkaç şeyi az sonra izleyeceğiniz bölümde yaptık. Ben geçen videoda yaptığımız şeyleri, işte yenilikleri falan göstereceğim. Chest'te işte diamond falan bulduk. Yani cidden burada bir sürü şey falan. İşte kaç tane balta kırdık. Yani. Bayağı işte tavanı kapattık. Az sonra izleyeceğiniz videoda göreceksiniz zaten şu merdivenin ne işe yarayacağını. Sonra böyle odalarımız var. Berk yazıyor. Burada benim tablom var bir tane. Bunu da az sonraki videoda göreceksiniz zaten. Böyle. Burası da Kaan'ın odası işte. Kaan böyle odasını bayağı güzelleştirdi. Sonra uğraştım, harbiden uğraştım. Böyle bir merdiven yaptım. Kaç tane balta kırdım. İşte madene falan gittik. Bir sürü demirimiz vardı. Zırh yaptık onlardan. Bir tane demir kaldı şu anda. İkimize de Kaan'la bana zırh yapınca bitti demirler. Kafalık yapamadık. Sonra buraya böyle tarla falan yaparız herhalde. Burası öyle değişik bir mekan. Şimdi bu tüneller güzel oldu. Kolay ulaşım için işte her tarafa. Burası böyle ormana çıkıyor. Şu tarafta ormana gidiyor. Şurada başka bir orman var. Ben buradaki ağaçları hep kesmiştim. Sonradan diktim, büyümüş hepsi. Tekrar gidelim bu tarafa. İşte ilk başta merdiven buradaydı. İşte sizin izlediğiniz videoda merdiveni buraya yapmıştık. İşte merdiven değişti, böyle oldu. Sonra bu tünelin devamı var. Şöyle. Şuradan indik madene. İşte elmas bulduğumuz falan maden. Demirleri bulduğumuz maden. Buradan da böyle bir tünelimiz var. Buradaki tünelde denizin oraya çıkıyor işte. Böyle güzel bir mekan. Bu kadar. Az sonraki videoda zaten göreceksiniz tekrar. İyi eğlenceler diliyorum. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Dünyası ile bir videoda hoş geldiniz. Ben Kaan.
Ben de Berk ve bu videoda Survival oynuyoruz. Videonun başında yenilikleri gördünüz zaten. Yenilikleri gösterdik.
Evet.
İşte o videoyu iptal ettik. Ben onu editledim. Hani yenilikleri göstermiş gibi oldu.
Şimdi
Benim Cem amca sağ olsun 3. bölüm kaydetmemiş.
yani evet. Kaydetmiş de işte ses sorun olmuş biraz.
Ay ses sorunu yoktur.
Video, ha sen kendi şey diyorsun, tamam anladım.
Ben kendim çekmişim 3. bölümü, unuttun mu?
Tamam. Oha yani iki bölüm zarardayız. <laughs> İki bölüm boşa çektik. Neyse.
Bir şey olmaz ya.
Şimdi ne yapacağız bu bölümde hiçbir fikrim yok. Bence şu evi tamamlayalım.
Maden artık.
Yani.
Evde bir şey yok artık.
Üst katını yapacaktık, hatta yarım kaldı.
Ha aynen. Tamam sen başla, benim ufak bir planım var evle ilgili. Onu yapacağım ben. Ali Ağaoğlu takıntısı.
İyi sen onu hallet.
Hızlı iniş.
Ben de beyaz odun kesiyorum birazcık.
Belki hep ırk ayrımı yapıyorsun.
Merdivenin de mi ırkı varmış?
Oğlum o değil de sınırsız su kaynağı yaparak oradan su çalıyorum ikide bir. Yok olmadı. Ama bir şey olmaz ya, oradan atlanır.
Şimdi merdiveni nasıl koyabiliriz? Bence şöyle.
Yemek var mı? Oğlum çok çok çabuk acıkıyoruz lan.
Aynen, onu ilk bölüm hatırlayan varsa.
Ölme keyfi. Berk gel bir yanıma.
Bir dakika geleceğim.
Bir saniye ben mikrofonu kapatıyorum.
Evet, Kaan gitti. Ben de böyle şekil bir merdiven yaptım. Çok güzel oldu.
Geldim.
İyi, hoş geldin. Merdiven çok şekil oldu.
Bir gelsene.
Bir dakika. Bunu da beyaz odunla değiştireceğim ben.
Merdiven nerede oluyor? Tam burada oluyor. Bak sıkıldın mı? Şşt, Berk. Sıkıldın mı? Hop. Ah. Hesaplayamamışım. Dur yanlış yerden atladım.
Ben lan tam yanına düştüm ya.
Dur.
Neyse, itemler gitmiyor.
Şimdi bak.
<laughs> İtemler gitmiyor.
Şimdi bak bak. Ah. Hesaplayamadım. Dur o zaman.
Ben atladım. Ayrıca bu sınırsız su kaynağı bozulmuş.
Şu suyu alayım ben. Evet. Sen bozdun.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
PvP'yi kapamış. Zah.
Ne za? Ben şu evi bir işaretleyeyim ya. Ev. Tamam.
Ben haritayla girmiyorum. Hadi ya, evin üst katını mı yapalım yoksa maden mi yapalım? Madene mi buraya?
Bence ilk önce bir yatalım sonra. Yarın düşünürüz ne yapacağımızı.
Ev çok şekil dursun.
Sabah erkenden kalkacağız. Ne yapacağımızı düşüneceğiz.
Tabii lan. Bu arada ben odamı göstereyim size. Kameraman beyciğim.
Hayır. Ben yattım. <laughs> Sen de yat, sabah gösteririm.
Benim odam Berk'inkinden daha güzel.
Evet, çünkü çubuk ve yün kullandı. Kendine tablo yaptı. Tabela diyecektim. Tablo yaptı. Göstereyim.
Dön dön dön.
Ayrıca koltuk hani buradan buraya 5 metre falan.
<laughs> Evet.
Koltuk. Minecraft'ta bir bloğun genişliği 1 metre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre koltuk.
6 metre olduk zaten ev 10 metrekare.
<laughs> Aynen, 10 metrekare 6 metre.
Ha, oda.
Neyse hadi şimdi ben üst katı yapıyorum.
Tamam sen eşek gibi çalış, ben burada sefasını süreyim.
Sen de kum bul. Cam falan yap.
Hmm,
Hayvan gibi cama ihtiyacımız olacak yine.
hmm.
Odaları da üst kata taşırız herhalde sonra.
Bana yemek versene birazcık. Yemeğim yok. Çok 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 acıkıyorum. İkide bir.
Ah! Düştüm.
Yalnız o su kaynağını ben kapattım.
Niye abi?
İşe yaramıyor diyor. Gel yanıma.
Abi lan gene düştüm ya abi. Merdivende shift işe yaramıyormuş.
Ne?
Merdivende shift işe yaramıyor.
O sen yemeklerini sen yemek verene kadar ben senin tepene atlarım.
Tuş olan shift. Öldün zaten. Ne değişti? Şu ağaçları dikeyim de şuraya.
Hep böyle ölüyoruz ya. Hep.
Ya bir buraya da bir çıkış yapmamız lazım.
Bence
Evin çıkışının nereden olduğunu unutuyorum bazen. Ah.
tabela yazacağız oğlum oraya.
Sen yemek bulsana gidip.
Yemek mi bulayım, kum mu bulayım yoksa su kaynağı mı yapayım?
Hepsini de yap abi. Çalış biraz.
Bir kan hepsini yapamaz.
Zaten kum varmış. Onları ben pişireyim.
Kumlar pişer tencerede.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane. Bunu 6'ya böleceğiz. Şöyle.
FreeCam çalışmıyor. Sıkıntı o. Bir mod yükledim FreeCam diye. Çalışmıyor. Yanlış dosya vermişler.
Çüş abi. Fırından 21 tane et çıktı. 7 tane demir çıktı. Fırında bir sürü şey unutmuşuz abi. 7 demir de burada.
Bunların hepsi bir tek fırından çıkmaz herhalde. Fırınlardan.
Ve bir sürü kömür çıktı.
İyi ya.
Ben zırh yapıyorum ikimize de.
O kadar ailenin katımız var mı?
Full set olamayacağız ama en azından chestplate'le pantolon yaparız.
Oğlum zaten ikide bir ölüp duruyoruz.
Ölmeyelim işte. Onu diyorum.
Oğlum biz oruç tutuyoruz. Hesaplarımız oruç tutuyor.
Basıldım ben de, sen bir konuşsaydın hani. Ben baskın yemişken.
Konuşacak bir şey yok da bizim ev buradan uçan ev gibi gözüküyor lan.
Öyle zaten. <laughs> Zaten uçan ha.
Minnacık çitlere dayalı bir ev. Evimiz var. 23 tane kum buldum.
İyi, biraz daha bul. Bir dakika, alt katta nasıl yapmışım camları? Yanlış yaptım. Bir tane cam boşa gitti.
Belki mimarisi iyi.
Yo, aslında doğru yapmışım. Benim kafam karıştı biraz. Şimdi şuraya bir tane daha. Şöyle. Aynen böyle. Ve cam bitecek 2 dakika sonra.
Oğlum ben 300 abone çekiliş videosunu bugün yükleyeceğim ya. Aa bir dakika lan, onun şeylerine bakacaktım ben. Silmiş olabilirim onun dosyalarını.
O videoyu yüklediğimiz zaman ben de atarım oyunu.
Harbi silmişim videoyu. Yok. Yok silmişim. Bakayım. Evet lan silmişim.
Tam olarak neyi sildin çok merak ediyorum.
Videoyu.
Niye abi?
Abi yok silmemişim. Bak.
Ya bir karar ver abi.
Abi bir bakıyorum bir programda ama öbür programda açık. Ha tamam. Doğru. Sevindim ya. Dün gece tam uyuyacağım aklıma geldi.
Gece <laughs> uyurken kanalımı düşünüyorsun.
Abi lan.
Evet, Kaan kanalına çok önem veriyormuş. Bunu anladık şimdi. Şimdi cam lazım.
Abi lan.
Cam.
Tamam. Kaan Aytaç iyi geliyor. 40 tane kum buldum.
Adam kum buldu, direkt şirket kurdu kendine. <laughs> Kum bulma şirketi.
Biz böyleyiz aga.
Zırhını da alırsın gelip.
O zaman sen de Berkay Yıldız'dır bulma.
Ben yemek bulacağım şimdi tabii ki. Şu map hayvanları da gösterse ne güzel olur.
Bu ne lan? Bir tavuk buldum.
Ne?
Tavuk turuncu.
İyi. <laughs> Ne diyeyim yani. Turuncu tavuk. Selamlar.
Ünlü oldun.
Allah Allah, turuncu tavuk. Eti pembe ama.
Ha, yumurta buldum.
Onları kırma da.
Crafting table buldum. Yolda gezerken. Onu da aldım tabii ki.
O değil de ben bir şey buldum.
Ne buldun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Bir şey mi buldun? 8, 10, 10, 10 şey mi buldun?
10 şey buldum. Kömür. Oha. Maden buldum bir tane.
İyi, güzel. Şu ineği de öldüreyim. Bir tek inek kalmış burada. Buradaki çiftliğin de içine ettim azıcık burada. Bir sürü inek falan vardı. Keşke bunlardan çiftlik yapsaydım.
Aynen, aklıma bir şey geldi. Yemek yemek.
Lan tavuk eti yok oldu. Ha, buradaymış.
Sen ne yapıyorsun abi?
Tavuk ve inek kesiyorum.
Bana zırh versene.
Neredesin?
Tam arkandayım. Oha.
Niye göremiyorum ben seni? Ha, buradasın.
Lag var oğlum senin serverda.
Ha, buradasın. Tabii oğlum. Lag hep var. Şu internet şeyi de değişecek artık. Bir iki güne.
Vursana bana bir tane.
Düzelir düzelir, sen bekle.
Düzelmiyor.
Bir iki güne büyük ihtimalle 20 megabit internet olacak.
Tabii upload gene 4.
Upload ne 4 abi?
4 değil miydi?
0.1 upload yine.
Oha abi. Benim internetim o zaman seninkine göre daha iyi.
Yok abi, şaka yapıyorum. Yani o kadar kötü ki demeye çalıştım.
Oğlum bu ne lan?
Ne ne?
Kır şunları.
Niye abi? Bana vurdun.
Abi kır. Kır kır. Beni öldürme, şunları kır.
Niye abi?
Abi lagdayım.
Kırdım.
Altındakileri de kır.
Çüş.
Vur bana. Ha.
<laughs> Yok artık.
Vurma.
Lan kılıçla vuruyor adam. Abi bak öldürme. <laughs> Bak o kadar level'ım var.
Zırh. Tamam, zırh ver.
Al.
Beyaz çocuk oldu. Ev nerede bu arada?
Gel. Sende harita yoktu.
Ben bilgisayar formatı tutacak bütün programlar. Sen bana şey verecektin sözde bugün.
Ne verecektim?
After Effects'i.
Ha.
Onun boyutuna bak da ben ona göre geleyim alayım senden. 3 GB geçer mi?
Ha, bilmiyorum. Bir dakika, ben şu videonun bir dakikasına bakayım. Bir dakika, kapat, durdurdum videoyu. Tamam, geri geldim. Tam ekrandan da çıktım. Bir de böyle.
Anlamışsınızdır zaten.
Evet, çünkü her şey küçüldü şu anda.
After Effects'in boyutu ben bir internetten bakayım ya.
Durumu sonra halledersin şimdi. Videodan sonra bakarsın.
Aynen.
Sen camları kumları ver.
Pişiriyorum şu an.
İyi güzel. Abi hepsini aynı yere koymuşsun ya.
Hızlıyız oğlum.
6 tane fırını boşa mı yaptım ben?
Onlarla mı uğraşacağım yeğenim?
Evet.
Evet. Çok coolca. Abi sen amma üşengeç herifsin la.
Tamam bitti. Ben mi?
Aa, al. Şşt.
Demirler biraz da kalsın <laughs> diye dedim ben.
Bir tane kaldı.
Lazım falan olur yani, demir bu sonuçta. Şimdi benim balt.
Demir bu, boru değil.
Hadi git demir bul.
Demir bulayım.
Evet git demir bul.
Tamam bekle. Berk.
Ne?
Senin doğum günün ayın kaçında?
Ne yapacağım?
Söyle.
2 gün sonra.
Harbi misin?
Tarihi söyleme ama.
Harbi misin?
Evet.
Bir baksana bana.
Bakıyorum.
İyi ki doğdun Berk. Al hediyem.
Yaşasın.
Bakalım hangi tablo çıkacak merak ettim.
Tekli çıktı abi. <laughs> Çekil dakika. Creeper çıktı. Creeper istemiyorum. Oha.
Oha.
Tamam bu güzel oldu. <laughs> Kapı gözükmüyor.
Hayalet kapı.
Neyse hadi ben cama devam ediyorum.
Sen o iki gün olayında harbiden ciddi misin?
Evet ciddiyim. Kaan Hacker beyler.
Gelme. Aa, şeyi söylemeyi unuttuk.
Evet seni öldürmem gerekiyordu.
Oha.
Ha, evet.
He. Şeyi söylemeyi unuttuk. Evet arkadaşlar. Şimdi biz böyle bir ayrı bir videoda çekeceğiz ya zaten. Bu videoda söyleyelim. Bir turnuva gibi bir şey düzenlemeyi planlıyoruz.
Ya aslında ben planlamıyorum. Kaan planlıyor.
Ya ben planlıyorum. Güzel olur böyle. Çok güzel olur. Veya şey hayran haritaları.
Bakarız. Ben de şey düşünüyorum işte.
Hayır.
Hayır, izleyicilerle Hunger Games falan.
Aa bak o olabilir. Ama hangi soruda?
<laughs> MCSG. Gençler çekiliş var bir yerde. Bence siz de katılın yani. Ne diyeyim?
Aa, şimdi mesela 100 entry yaptığın zaman Minecraft hesabı veren sayfalar var.
Evet. Belki açıklamaya koyarım. Tabi biraz reklam olacak da. Hayır.
Ya videoya gelecek yorumları tahmin edebiliyorum.
Tamam, bu sefer öldürdüm.
Videonun 20 dakikasından 15 dakikası Kaan belki öldürdü. Ne oldu lan?
<laughs>
Dur lan dur dur. Vurma.
Doğduğun yerde bekliyorum abi, yatağın yanında.
Senin serverında lag var <laughs> ama.
Oha, laga bak. Ne lag varmış vallahi. Bakıyoruz, 4 dakika olmuş.
4 dakika mı olmuş?
Lan kılıcı attım. Lan kılıcımı aldı. <laughs> Kılıcımı ver.
Gel vereyim.
Versene abi. Lan tablom kırıldı senin yüzünden.
Al. Attım.
Taş kılıç atmış ya.
Adam kendine iron kılıç yapıyor. Biz kullanıyoruz. Suç günah oluyor.
Taş kılıcımı ver.
Yemek yerken taş kılıcını verdim ya.
Iron kılıcımı ver demek istedim.
Dur dur, serverına lag var. Serverına lag var. Dur dur atıyorum.
Oğlum öldürdüm ben çoktan seni. <laughs> Öldürdüm ben seni çoktan.
Her neyse tamam gel eve devam.
Ben devam ediyorum.
Cıvıtmayalım.
Ben şeyi kırdım. Tabloyu. Aynısını tekrar bulmaya çalışıyorum. Neyse abi, videoyu da burada bitirelim. Hadi bu videoluk bu kadar.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.